Din ve ahlak.
Merhaba sevgili dinleyenler. Her perşembe olduğu gibi yeni bir din ve ahlak programıyla birlikteyiz. Türkiye'nin yetiştirdiği milli hazinelerden biri olan Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi ve Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi Profesör Doktor İhsan Çapcıoğlu, bu yılki hac farizasını eda ettikten sonra kaleme aldığı Hac Günlüğüyle gönüllere dokunuyor. Bu özel günlükten yola çıkarak hazırladığımız iki bölümlük programın ilkini geçtiğimiz hafta sizlerle paylaşmıştık. Şimdi ise ikinci ve son bölümü dinleyeceğiz. Profesör Doktor İhsan Çapcıoğlu'nun gönül dünyamıza ışık tutan bu kıymetli sohbetine hep birlikte kulak verelim.
Merhabalar sevgili dinleyenlerim. Hac hatıralarını konuşuyoruz. Bir taraftan hacca yüklediğimiz anlamı, hacca ilişkin aslında beklentilerimizi, hac sonrası nasıl yeni bir insan olma imkanının yakalanabileceğini ve hacı kalmanın nasıl mümkün olduğunu değerlendiriyoruz. Doğrusu hac ibadeti insan hayatında ömründe bir defa gerçekleştirebileceği büyük bir hedef. Bu hedefi ne kadar erken yakalarsa insan aslında o kadar şanslı. Çünkü genç yaşta hacca gidenlere bakıyorum. Onların hacca yükledikleri anlam çok daha güçlü. Ve hacı olarak memleketlerine döndüklerinde bütün bir ömrü bu ideal uğrunda sürdürmek için gayret ediyorlar. Tabii hac ibadetini yerine getirirken de genç olmanın pek çok avantajı var. Yorgunluğa daha kolay tahammül edebiliyorsunuz, uykusuzluğa aynı şekilde. Yani herkesten daha yüksek bir performans ortaya koyma imkanınız var. Özellikle Arafat öncesi günlerde, Arafat günü ve Arafat'tan sonraki birkaç günde hac ibadetinin en yoğun günleri. Bu günlerde ibadetlerinizi yaparken bir takım fiziksel beklentilerinizi azaltmanız gerekiyor. Yani böyle düzenli yemek, düzenli uyumak, bir takım dinlenme gibi yani bedensel ihtiyaçlarınızı biraz maksimum seviyede kullanmak durumunda kalıyorsunuz. Yani azaltıyorsunuz, kendinizi biraz zorluyorsunuz. Bu yüzden haccın meşakkat olması, zorluk içermesi ama sonrasında bir rahmete dönüşmesi bir tecrübe imkanını size sunmuş oluyor. Tabii hacı adaylarımız, özellikle her yıl gözlemlediğimiz bir şey var. İşte Diyanet İşleri Başkanlığı özellikle hac ve irşat heyetinde görev yaptığım zamanlarda çokça gördüğüm, gözlemlediğim bir şeydi. Hacı adayı kardeşlerimiz hacca gelmeden önceki beklentilerini hacda fazlasıyla karşılayan bir atmosfere kavuşuyorlar. Tabii bu atmosferin, bu manevi atmosferin, bu coşkunun, bu coşkun havanın içerisinde kendileri de hacca yüklediği anlamı derinleştirmeye çalışan insanlarla karşılaşıyorsunuz. Her bir karşılaşma size yeni bir şey öğretiyor. Aslında siz karşılıklı öğreniyorsunuz. Yani haccın böyle bir güzelliği var. Çünkü herkesin öznel tecrübesi diğerinden farklı ve hacca yüklediği, hacca ilişkin beklentilerinin hangi süreçlerden geçerek gerçekliğe dönüştüğünü dinlediğinizde bir kere daha aslında çok özel bir mekanda olduğunuzu, çok özel bir ibadeti birlikte yerine getirdiğinizi fark ediyorsunuz. Ve burada özellikle fark ettiğim bir şey, bizler iman eden insanlar, mümin insanlar, Cenab-ı Hakk'a gönülden bağlı olan insanlar olarak Yüce Allah'ın Kur'an-ı Azimüşşan'da ifade ettiği gibi kardeşiz. Yani mümin kardeşliği içerisindeyiz. Bu kardeşlik inanç kardeşliği ama hac biliyorsunuz çok önemli bir ibadet. Biz hacca geldiğimizde hacı kardeşi olarak inançla birlikte ibadet kardeşliği tesis etmiş oluyoruz. Ve onlarla her karşılaşmamızda artık yeni bir yola girdiklerini, bundan sonra ikili bir kardeşlik hukuku ve ahlakı geliştiğini, sadece iman kardeşliği değil, ibadet kardeşliği ile yükümlülüklerinin, sorumluluklarının arttığını, ülkelerine döndükten sonra da birbirlerini tıpkı bu mekandaki gibi hatırlamaları, hem hacca ilişkin hatıraları yad etmek bakımından hem de olası ihtiyaçları birbirlerine bir şekilde ihtiyaçlarını fark ettirip karşılamak bakımından bir hukukun oluştuğunu hacı kardeşlerimize ifade ediyoruz. Tabi burada özellikle duanın ve samimiyetin, samimi niyetin gücünü görmüş oluyorsunuz. Mesela bir seferinde okuyucu hocalarımız oluyor bizle birlikte irşat faaliyetine gelen. Bunlardan bir tanesi bir olay paylaşmıştı benimle. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Yıllar önce tabii Mekke-i Mükerreme'ye babası bir vesile gitmiş ama hac yapmak niyetiyle değil, işçi olarak gitmiş. Orada inşaatlarda çalışmış, 2 yıl kadar kalmış ve fırsat olmuş hac ibadetini de o süre içerisinde yerine getirmeyi başarmış. Her seferinde Mekke'ye vardığında ilk ziyaret ettiği yer tabii ki Kabe, Beytullah'ı ziyaret etmiş ve orada her ezan sesi duyduğunda, her Kur'an sesi duyduğunda içinden demiş ki Ya Rabbi, benim de bir evladım olsa, bir gün o da böyle güzel Kur'an okusa, güzel ezan okusa, hep senin rızan için yaşasa ve senin yolunda çalışan insanlardan olsa diye böyle bir duada, böyle bir temennide bulunmuş. Tabii aradan yıllar geçmiş, evlenmiş, çocuğu olmuş ve şu an oğlu çok önemli, yani Türkiye'nin sayılı karilerinden, güzel Kur'an okuyan hafızlarından birisi olmuş. Yani orada babasının duası kabul olmuş ve tabii baba bunun mutluluğunu, bunun sevincini yıllarca yaşamış. Doğrusu kutsal mekanda yapılan duaların daha hızlı bir şekilde kabul olduğu ile ilgili çok sayıda örnekle karşılaştık orada. Yine benzer bir örnek, okuyucu, Kur'an kıraatı güzel olan hocalardan bir tanesi bizle paylaşmıştı. Onu da babası hafızlık yapmak niyetiyle Kur'an kursuna göndermek istemiş. Diyor ki hocam 12 yaşındaydım. Tabii babam bunu teklif ettiğinde demiş ki baba bir şartla giderim. Nedir oğlum demiş. Hafız olduğumda beni hacca götüreceksin demiş. Babası da demiş ki oğlum çok isterim ama biliyorsun ben demiş doğru düzgün işi olmayan bir insanım, boya badana işi yaparak geçinmeye çalışıyorum. Seni demiş hacca götürecek imkanım yok ki nasıl götüreyim demiş. Demiş ki şimdi olmayabilir ama ben hafız olduğumda imkanın olursa götüreceğine söz verirsen ben bugün hafızlık yapmaya başlayacağım demiş. Babası da tamam demiş, söz veriyorum. Eğer o gün imkanım olursa seni hacca götüreceğim. Diyor ki hocam aradan 2-3 yıl geçti. Ben çok güzel bir şekilde başarıyla hafızlığımı tamamladım. Aradan da bir hafta geçti geçmedi. Bir gün babam geldi. Oğlum hadi fotoğraf çektirmeye gidiyoruz demiş. Baba ne oldu ki demiş. Yolda anlatırım gel demiş. Yolda giderken demiş ki oğlum demiş biliyorsun biz demiş İstanbul'da filanca semtte oturuyoruz. Gecekondu'da oturuyoruz o zaman diyor. Bir müteahhit gelmiş. 3 kardeş gecekondu'da oturuyorlarmış. Demiş ki bu alanı bana verin demiş. Ben burada yüksek katlı bir bina yapacağım. Size demiş her kardeşe 2 daire vereyim, 1,5 daire de benden olsun size demiş. Sonra ikişer daireleri oluyor. Müteahhitle anlaşmışlar. 1,5 daireye de demişler ki biz 3 kardeş hacca gidelim, çocuklarımızı da götürelim. Ve o sene diyor 3 aile hacca geldik, birlikte hac vazifemizi yerine getirmiş olduk diyor. Şimdi bakın bir şeye niyet ederseniz ama tabii ki niyetiniz samimi olursa, bu yönde gayret ederseniz dilek ve istekleriniz Cenab-ı Hakk'ın katında bir şekilde karşılık buluyor. Ben de bu örnekten hareketle hep hacı kardeşlere şunu anlattım. Dedim ki hacca gittiğinizde tabii ki dilekleriniz, istekleriniz gerçekleşmiş oluyor ama Peygamberimiz diyor ki dua eden bir müminin duasına üç şekilde karşılık verilir. Ya duası hemen kabul edilir, istediği ona fazlasıyla verilir. Ya duası bir süre bekletilir. Gerçekten istediğinde samimi mi yoksa öylesine mi söylüyor? Buradaki samimiyet testini geçtikten sonra Allah istediğini ona en güzeliyle lütfeder. İşte bu kadar yıl beklediniz, 15-16 yıl, 20 yıla yakın beklediniz. Bakın ne güzel bugün buradasınız. İnşallah sizler hepiniz beklediğiniz yıl sayısınca her yıl tekrar tekrar hacca gelmiş gibi olursunuz. Ve 16 sene bekleyen 16. haccını, 17 yıl bekleyen 17. haccını yapmış gibi olur ve hacı kalarak da Cenab-ı Hakk'a kavuşan şanslı insanlardan olursunuz diye dualar ettik. Tabi bu da duanın müminin niyeti amelinden hayırlıdır müjdesinin bir karşılığı. Üçüncüsü de tabi bazen hac niyeti içinde çok büyüyen insanlar var. Yıllarca beklemişler. Hacda kuradan çıkmış. Bu sene 17. yıl haccı bir şekilde kuradan çıkarak hac etmeye, hacca gitmeye muvaffak olmuş Mustafa amca diye birisi Ankara'dan.
Mustafa amca tabii müthiş mutlu olmuş, hacca gideceği için hazırlıklarını yapmış, valizini toplamış, bileti alınmış, havaalanına giderken yolda kalp krizi geçirmiş ve hacı olamadan Cenab-ı Hakk'a kavuşmuş. Tabii oğlu gelmiş, böyle gencecik bir arkadaş, oğluna bir taraftan teselli verdik, bir taraftan da aslında babasının belki 17. haccını yapmış olarak Allah'a kavuştuğunu ona söyleyerek bir rahatlama, zihnen, ruhen bir rahatlama yaşaması yönünde onu teselli etmeye çalıştık. Tabii o kardeşimiz de bu sene hac yapmış oldu. İnşallah onun haccından da babası salih bir evlat olarak pay alacaktır diye umut ediyoruz. İşte böyle hac ibadeti esnasında yaşanan özellikle duanın ne kadar etkili olduğuyla ilgili çok sayıda örnekle karşı karşıya kaldık. Yıllarca hac tecrübesini kendi içerisinde büyütüp en son hacca bir şekilde niyeti gerçekleşen bu arkadaşlarımızın, bu hacı kardeşlerimizin hacı olduktan sonra da muhtemelen hacca yükledikleri bu derin anlam devam ediyor. Ve tabii ki hacı olmanın hacı kalmakla mümkün olduğunu fark ettiklerinde ise o zaman daha çok kutsal topraklarda kalmayı arzu ediyorlar. Yine bir hacı teyze ve hacı amca 13. sene bu sene hacca gelmişler. Bizle birlikte hacda olan bir müftü hocamız vardı. Müftü hocamızla aynı mekanda bulunurken kapıdan böyle birisi seslendi. Dedi ki ben filanca hocayı arıyorum. Biz de gösterdik. Dedi ki hoca burada. Hocayla karşılaştığında müthiş bir sevinç ortaya koydu. Dedi ki hocam dedi ben filanca memleketten geldim. Siz dedi orada görev yaparken benim kızımın nikahını kıymıştınız. Kızım da sosyal medyadan görmüş. Dedi ki hoca orada, mutlaka onu bul. Tabii bilmiyor nerede olduğunu ama aynı oteldelermiş. 20 günden fazla bir süredir aynı otelde aslında kalıyorlarmış. O esnada onu da fark etmiş oldu. Bu karşılaşma çok özeldi. Daha özel olan da eşinin anlattıklarıydı. Eşi dedi ki ben dedi yufka yaptım hocam dedi yıllarca. Onları sattım ve biriktirdim hac paramı. Daha sonra tam hacca geleceğim. Hac artık bu sene çıkar, bu sene çıkar. 13 sene bekledim. En son dedi tabii her sene dedi hac ücreti artıyor. Ben daha çok çalışıyorum. Daha çok biriktiriyorum. 13. yıl hac çıktığında çok mutlu oldum. Ama dedim ki ya Rabbi ben bu kadar yıl bekledim. En uzun kalanlardan olsam kafilem açıklandı, gidiş dönüş tarihlerim açıklandı. Şu an hacda en uzun kalacak olan hac kafilesi içerisindeyim dedi. Onun mutluluğu da ayrı bir mutluluktu. Tabii ki Anadolu insanı, insanımız hakikaten çok temiz duygularla, böyle tertemiz duygularla hac ibadetini kendi içinde büyütüyor ve bu ibadeti bir şekilde yapabilecek noktaya geldiğinde de artık o mekanda daha çok bulunmayı arzu ediyor. Tabii hacı olmanın, hacı kalmanın ve hacca yüklenen bu derin anlamın kişinin hayatında büyük bir dönüşüm yerine getirmesi gerekiyor. Bu dönüşüm tıpkı Kabe'nin etrafında tavaf ederken dönmemiz gibi etkin bir pişmanlığı, etkin bir dönüşü, tövbeyi gerektiriyor.
Biliyorsunuz tevbe etimolojik anlam itibariyle keskin dönüş demek. Yani tam tersi bir istikamete dönmek. Hacılarımıza hep şunu söyledik. Dedi ki eğer bundan önceki hayatınızda keşke dediğiniz bir takım şeyler varsa ki mutlaka vardır. Herkeste, hepimizde var. Onlardan artık vazgeçin. Keşkeleriniz olmasın. Bundan sonra hep iyi kilerle dolu bir hayatınız olsun. Etkin pişmanlık duyun ki yani Yüce Allah da sizi bu etkin pişmanlık yasasından faydalandırsın ve artık geri döndüğünüzde tevbenizi kabul ettiği şanslı kullardan olmayı size nasip eylesin. Bu dönüş nasuh tevbesiyle olsun ve artık tekrar aynı hataları mümkün olduğunca kusurları, günahları işlememeye niyet edin. Ve bu niyetinizin gerçekleşmesi için de elbette gayret edin. Bu gayretiniz o kadar uzun süreli, sürekli olsun ki tekrar yeniden hataya düşmekten sizi alıkoymuş olsun. Tabii hacı kardeşlerimizin de bu yöndeki gayretlerini gözlemleme imkanımız oldu. Tabii hacda özellikle bazı hacı adayları duanın bu etkin gücünü fark ediyorlar ve hem kendileri hem yakın çevreleri için sürekli dua ve niyazda bulunuyorlar. Bizden de dua isteyen çok hacı adayımız oldu. Bunlardan bir tanesi de bir yaşlı teyzeydi. Böyle yaşlı gözlerle bir gün bir program sonrası geldi ve dua istedi. Sonra dedi ki bu teyze neden ağlıyorsa onun sıkıntısının geçmesi için dua ediyorum deyin lütfen hocam dedi. Ben de tabii bu tecrübeyi yaşadıktan sonra her seferinde hacca gelen insanların elbette memleketlerinde bazen kendileriyle, bazen çocuklarıyla, bazen eşi dostuyla ilgili bir takım sıkıntılarının olduğunu hissederek hep onlarla iletişim kurduk ve hepsi için, sadece kendileri için değil, yakınları için de dua etmelerinin ve bu duanın gereğini yapmalarının, yani sadece dua bir sözden, bir söylemden ibaret değil, aynı zamanda onun eylem boyutunda üzerlerine düşeni de yerine getirmelerinin gerekliliğini ifade etmiş olduk. Nitekim bir gün Peygamberimize sahabe-i kiramdan birisi biliyorsunuz geliyor ve diyor ki ya Resulallah ne olur diyor benim için dua et. Çünkü ben bu dünyada seninle birlikte olan şanslı insanlardanım. Ahirette de bu şansım devam etsin. Seninle birlikte olayım. Seninle birlikte aynı mekanda, yani sana komşu olayım, cennette buluşalım istiyorum diyor. Bunun üzerine Peygamberimiz diyor ki tamam, ben senin için dua edeyim ama sen de bana yardım et diyor. Bakın çok ilginç, çok dikkat çekici bir cevap. Bunun üzerine Peygamberimizin bu cevabı üzerine sahabe-i kiram diyor ki ey Allah'ın en güzel insanı, en sevdiği insanı, ona en yakın insan, sen Resul-i Ekrem'sin, ben ki diyor zavallı bir insanım, sana nasıl yardım edebilirim, benim sana nasıl yardımım, desteğim olabilir deyince Peygamberimizin cevabı yine çok dikkat çekici. Diyor ki sen de sana düşeni yaparak bana yardım etmiş olursun. Yani peygamberine layık bir arkadaş, ona layık bir komşu olmak için bütün bir hayat boyu gayret edersen, iyi bir insan, iyi bir mümin olursan o zaman işte sen bana yardım etmiş olursun diyor. Bu da aslında bize duanın ne kadar gerçeklikle bağlantılı bir ibadet olduğunu gösteriyor. Dua sadece söylem değil, aynı zamanda ve en önemlisi eylem. Biz duayı hep kavli ve fiili diye ayrıştırıyoruz. Bu yüzden sadece dilemek, istemek değil, aynı zamanda dilediği, istediği şeyin gereğini yapmak. Düşünün ki bir hasta iyileşme umudu kalmamış, sürekli dua ediyor. Ama bir taraftan da doktorun, hemşirenin, sağlıkçıların tavsiyelerini, onların reçetesini, onların tedavisini takip etmiyorsa bu sadece dilemek ve istemek üzerinden yürütülebilecek bir faaliyet alanı değil. İşte hacılarımıza özellikle bunu da fark etme yönünde bir takım destekler oluşturmaya çalıştık. Her seferinde onların da duayı yükledikleri bu derin anlamı keşfetme konusunda birlikte bir yolculuğa onlarla çıktık. Tabii hacca gitmek, hacda bulunmak, haccın atmosferini teneffüs ettikten sonra yeniden ülkesine dönmek manevi bir motivasyon, tabiri caizse bir detoks, yani bütün yüklerden, bütün ağırlıklardan kurtulmak, hafiflemek, 0 kilometre insan olmak demek, temizlenmek demek, arınmak demek. Bu temizliği, bu arınmayı, fabrika ayarlarına yeniden dönmeyi, tıpkı annesinden doğduğu günkü gibi yenilenmeyi ve tazelenmeyi ifade ediyor. Aslında insanoğlu hayatla buluştuğunda beyaz bir kundakla karşılanıyor. Giderken de beyaz kefenle uğurlanıyor. Özellikle Arafat'ta beyazlara büründüğümüzde o son anın, son gidişin provasını yapmış oluyoruz ve orada artık bir söz veriyoruz. Diyoruz ki ya Rabbi, ben bugün bir kere daha fark ettim ki yaşadığımız hayatın anlam ve amacına dair kazanımlarımı sürdürmem lazım. Niçin bu dünyadayım ve bundan sonra beni ne bekliyor? Bu sorunun cevabını, yani hayatın anlamını çok derinden kavradım. Kavramaya gayret ediyorum. Belki kendime bile itiraf etmekte zorlandığım bir takım günahlarım, kusurlarım, hatalarım var. Onları sen benden daha iyi biliyorsun. Ne olur beni affet, affettiğin insanlar arasına dahil et ve bana aynı hataları, aynı günahları, aynı kusurları tekrar işlememe konusunda da yardım et diyoruz. İşte hac, özellikle Arafat çok büyük bir keşif yolculuğu ve Arafat'ta o beyazlar içerisinde binlerce, milyonlarca insanı gördüğünde insan bambaşka duygular hissediyor ve yaklaşık 50 derece sıcağın altında herkesin aynı mekanda, aynı zamanda buluşması, dualarda buluşması ve orada benzer dilek ve isteklerle Cenab-ı Hakk'a yakarması böyle çok etkileyici bir manzara, bir mahşer provası ortaya çıkartıyor. Ve tabii ki böyle bir günde insan artık yeni bir dönüşün sinyalini yakalayabildiğinde bir hafiflik hissediyor ve sonrasında verdiği sözünde durabilmek ve bu söze sadakat gösterebilmek için de gayret etmesi gerektiğini fark ediyor. Hep söylediğim bir şey var aziz dinleyenlerim. İnsan samimi olmalı, iyi niyetli olmalı ve gayretli olmalı. Ama bütün bunları sürdürürken doğru yol ve yöntemden de destek almalı. İnancımız konusunda doğru yol ve yöntem nedir derseniz, inancı aktif bir şekilde bir Sosyal aksiyona dönüştürmek. İnanç pasif insan istemiyor. Yaşadığı hayata etkin katılmayı istiyor ve yaşarken hem sosyal sorunlar, meseleler karşısında duyarlılık ortaya koymasını, hem yaşadığı hayatın maksimum düzeyde farkında olmasını, sosyal çevresiyle etkileşimini sürdürmesini, neden, niçin, nasıl sorularına sürekli cevap vermesini ve ben kimim, niçin varım, nasıl bir yolcuyum, bu yolculuğum beni nereye çıkartıyor ve beni ne bekliyor ve ben nasıl iyi insan olabilirim ve öyle kalabilirim. Böyle bir desteği sürekli kendine ve çevresine oluşturmasını gerektiriyor. İnşallah bizler bu desteği hem kendimiz hem yakın ve uzak çevremiz için sağlayabiliriz. Hacı olma niyetinde olduğumuz gibi hacı kalmaya da niyet ederiz ve öyle kalmak için de elimizden gelen gayreti hayat boyu ortaya koyarız diye dua ederek bu programı da sonuçlandırmak istiyorum. İnşallah Yüce Rabbimiz gönlünde ziyaret niyeti olan herkese kutsal topraklara en hayırlı, en yakın zamanda buluşabilmeyi, o topraklarda olabilmeyi nasip eylesin. Hepinizi bu duygularla, saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın aziz dinleyenler.
Program konuğumuz Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi ve Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi Profesör Doktor İhsan Çapcıoğlu'nun Hac Günlüğü başlıklı sohbetini dinledik. Programımız Kur'an-ı Kerim'den bir bölüm ve bu bölümün anlamıyla devam ediyor. Hicr Suresi 87'den 99. ayete kadar. Okuyan Mustafa Orhan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Andolsun ki sana daima tekrarlanan 7 ayetli Fatiha'yı ve Kur'an-ı Azim'i verdik. Kafirler içinde bazı kimselere verdiğimiz kat kat servete gözünü dikme. Onlara üzülme. İnananları kanatların altına al. De ki, doğrusu ben apaçık bir uyarıcıyım. Kur'an'ı işlerine geldiği gibi bölenlere de, kendi kitaplarının bir kısmına inanıp bir kısmını kabul etmeyen Yahudi ve Hristiyanlara da nitekim kitap indirmiştik. Rabbine andolsun ki hepsini yaptıklarından sorumlu tutacağız.
Ey Muhammed! Artık sana buyrulanı açıkça ortaya koy. Puta tapanlara aldırış etme. Allah'la beraber başka bir tanrının bulunduğunu kabul eden alaycılara karşı şüphesiz biz sana kafiyiz. Yakında ne olduğunu öğreneceklerdir. Andolsun ki söyledikleri şeylerden senin gönlünün daraldığını biliyoruz. Rabbini hamd ile an, secde edenlerden ol ve ölünceye kadar Rabbine kulluk et.
Programımızın sonuna geldik sevgili dinleyenler. Programı hazırlayan Doktor Muhammed Ersin Toy, teknik yapımda Ahmet Engin ve ben Adem Karabey. Haftaya aynı gün ve saatte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Din ve ahlak.